Bu İranlı üzerimizdeki şahıs oturduğumuz yere zarar veriyor. Biz burada hep hasta yaşıyoruz. Burada bize bayağı bir saldırılar oluyor. Duvarı görüyorsunuz, suyu görüyorsunuz. Yanımızdaki de ortaklaşa. Burası görüyorsunuz. Gösteriyorum size. Tavanlar da aynıydı. Boyadık, yeni boyadık biz. İki senedir buraya biz masraf ediyoruz. Cebimizden para harcıyoruz. Çocuğumuzun sosyal destek aldığı parayı buraya harcıyoruz. Barınma sorunumuz olmasın diye. altı bin dört yüz lirayla yaşıyoruz sadece. Koridoru görüyorsunuz. Suyu görüyorsunuz. Yukarıdan tavanları kırıyor bu şahıs. Yukarıdan sürekli kırıyor buraları. Bunun üstünü ne diye sorarsanız bunun üstü kapalı bir balkonu var. Yağmur değmeyen bir yer burası. Yağmur, su olmayan bir yer. Bilerek balkonda e, su döküyor oralara, kırıyor oralara bilerek su bekletiyor orada fayanslarda. Şu tuvaleti gösteriyorum size. Görüyorsunuz değil mi rutubeti? Üzerimde bu yapıyor. Yanımdaki de yapıyor bu sefer. Bu tarafındaki de yapıyor. Bayağı bir anlaşmış bunlar. Biz şunu söylüyoruz. Bizim o zaman paramızı versinler. Bizim buraya harcadığımız paraları versinler. Biz çıkalım o zaman. Görüyorsunuz değil mi? Tavanları. Ne halde yaşıyoruz biz. Bize bunların hepsini İranlı yapıyor. Ve yanımızdaki, yanımızdaki bizim halkımız olduğunu zannetmiyorum da ya Ermeni ya Rum ya da Yahudi bunlar. Ben zannetmiyorum Türk olduklarını. Hiçbir Türk Türkiye bunu yapmaz yani. Yahudilerle Ermeniler hepsi birleşmişler. Türklere saldırıyorlar.
Kur'an kursuna geliyor, Kur'an vermeye.
Kur'an kursuna geliyorlar. Kur'an vermiyor.
Ve de oğlumuza diyorlar.
Evet, aynen. Mahallede bayağı bir hepsi toplanmışlar. Hani Atatürk'ün bir yasası vardı. İşte resmi gazetede yayınlanmıştı zamanında. Ermeni, Rumlar, Yahudiler bir mahallede yüzde on, on, yüzde on aşımını geçmeyeceklerdi ama burada buradaki hepsi toplamı yüzde yüz vardır yani kesin. Hepsi birleşmiş bize saldırıyorlar. Görüyorsunuz köşeyi. Görüyorsunuz değil mi? Tavanı görüyorsunuz. Sidik bu. Sidik. İki odalı bir evde yaşıyoruz. Göstereyim size. Sadece iki odalı evde yaşıyoruz. Şu görmüş olduklarınız hep, hep yardımlarla yapıldı. Belediye yardım etti bize burada. beş bin lira nakit yardımı verdi bize. Bacamıza kadar kapatıyor bu adam. Üzerimizdeki İranlı. Bak köşedeki ıslaklığı görüyorsunuz değil mi? O hiç kurumuyor. Oraya artık ne döktüyse artık bilmiyorum. Hani bilirsiniz eskiden büyücüler olur. Domuz yağı falan dökerler. O sürekli burada duruyor. Bacamıza da saldırıyor. Kışın bacamızı kapatıyor. Soba yakmamızı engelliyor. Bir tane baca deliğimiz var. Başka yok. Evi gösteriyorum. İki odalı.
Bir odası burası. Biz buraya masraf ettik. Bak karşıda görüyorsunuz boya. Özel boya, işte rutubet boyası. Rutubet olmasın diye. Tavandaki de rutubet boyası. Görüyorsunuz. Ya biz buraya iki senedir yemin ederim Allah şahit. Yani otuz bin liradan fazla para harcamışızdır. kırk elli bin lira vardır yani. İki senedir hem kira ödedik. Burada hiçbir tanesi kira ödemiyorken biz ödedik. Şu da diğer odası. Öbür odası. Yani buradaki eşyalara bakmayın, böyle bir şeyimiz yok yani. İki oda sadece, iki oda eşyamızın hepsi tamamı bu. Yalnız biz burada cami yönetimine de saldırısına uğruyoruz. İranlı'yla birlik olmuşlar. Böyle bayağı bir nasıl diyeyim bize saldırılar oluyor. Benim burada çocuğum var. Ben Türk'üm. Ben kendimi Türk olarak görüyorum. Ee, annem Sinoplu, babam Karabük Eski Pazarlı. Diktepe bizim soy ismimiz. Yaplanlıymışız biz. Yalnız buradaki bir sürü Diktepe akrabalarımız var bizim. Onların hiçbiri de bize sahip çıkmıyor. Bunlar olurken bizim başımıza daha kötü şeyler gelirken sadece geride izliyorlar. Onlara da söyledik biz. Eşim söyledi, onlara anlattı. Ben hasta bir insanım, baş edemiyorum yani. Yani İranlı sadece bir İranlı bize değil, bütün hepsi birlik olmuşlar. Bütün hepsi e, bizi istemiyorlar burada. Ama bizim çıkacak paramız yok ya. Bizim paramızı ödesinler. Biz de çıkalım o zaman buradan. Yani eşime saldırı oluyor, çocuğuma saldırı oluyor, bana oluyor. İranlı nasıl benim eşime saldırabilir? Nasıl hakaretlerde bulunabilir? Biz bunu kabul etmiyoruz yani. Kabul etmiyoruz. Bak burada iki odalı bir montumuzu astığımız yere bakın ya. Montumuzu asacak bir yer bulamıyoruz. Tuvaletin yanında, rutubetin yanında biz mont astık. Yani bize de yazık. Yani devletimiz adliyede, adliyenin çalışanları biz bütün verdiğimiz delilleri karartıyorlar. Bu adamı tutuyorlar. Müftülük. Burası cami olduğu için, caminin lojmanı olduğu için direkt bize saldırılar oluyor. Diğerleri bayağı eskiler burada bayağıdır oturuyorlarmış. Biz şimdi yanımızdaki sağımızdaki de saldırıyor bize, solumuzdaki de üstümüzdeki de saldırıyor. Cami yönetimi de saldırıyor. Cami yönetimi mahalledekileri kışkırtıp bizim üstümüze saldırtıyor. Ya o zaman biz şunu diyoruz. Bakın karşı duvara su içinde yatağın yanı. O zaman bizim paramızı versinler. Bizim çocuğumuz sosyal yardım alıyor. Sosyal yardımla yapıldı burası. Yaptık. Yani e, camların kenarı sıvandı, duvarları boyandı buranın. Biliyorsunuz bir boya bir dünyanın parası. Bir de buradaki özel boya. E, böyle ucuz bir boya da değil. Ondan sonra koridorunu boyadık. Kaç sefer boyadık. Biz bu evi kaç sefer boyadık. Haddi hesabı yok. Mutfağı mahvettiler. Mutfağı kaç sefer onardık. Kapının girişinde duvarlar hep böyle derin derin çukurlar vardı. Briketleri kırmışlar böyle. O briketlerin içini doldurduk. Tekrardan sıvadık. Ön tarafına beton attık. Muşamba vardı yerde. Beton çektik yere. Efendime söyleyeyim kömürünü yaptık, düzelttik. Ee, Giriş kapısını düzelttik. Penceresini düzelttik. Oraya bir pencere açtık. Yani bir sürü yani an- hangisini anlat? Bir sürü yani şu ana kadar kırk elli torba kalekim harcamışızdır. Bir sürü de silikon harcadık. Bir sürü de malzeme aldık yani yani bilmiyorum hangi birini söyleyeceğiz. Yani bizim burada çocuğumuz var. Benim ailem bunu hak etmiyor yani. Biz de bu ülkenin insanıyız, vatandaşıyız. Biz sokakta yaşayacak değiliz çocuğumuzu alıp da. Bir İranlı bize böyle saldıramaz.
Bir önce göndermeye
Adliyede, adliyede İranlıyı tutuyorlar. Hemen burada biz bir kağıt verdiğimiz anda hemen adliyeden hemen adliyeden bu adamı arıyorlar hemen.
bize çeviriyorlar.
Bu adam hemen adliyeye doğru gidiyor hemen. Biz ne hangi, hangi kağıdı teslim ettiysek hemen bu adama ulaştırıyorlar hemen. Hemen bilgi veriyorlar. Burada daha kötü şeyler oluyor bu camide. Biz söylemek istemiyoruz. Sosyal medyaya yaymak istemiyoruz. Daha önce gittiğimiz yerlerde avukat avukatı da zor aldık biz. Adliye bize avukat bile vermek istemiyordu. İçişleri Bakanlığı'na yazdım ben şey e, pardon e, bakanlığa yazdım işte e, Adalet Bakanlığı'na. Oradaki yanıtı bekledim ben. Oradan yanıt gelmedi bana. Eşimin adına yazdık. Ondan sonra eşimin adına e, böyle işte adli makamlardan yardım isteyebilirsiniz diyor. Zaten bize adli makamlar yardım etmiyor. Biz adliyeden yardım istiyoruz. Avukat istiyoruz. Ba, e, adliyede üçüncü e, Sulh Mahkemesi, e, Ceza Mahkemesi size diyor avukat tamam diyor biz talep ettik diyor. Gönderecekler. Ben yazdım diyor.
Sanki çok bir büyük suç işlemiş gibi.
Bu sefer bu sefer biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz bu sefer e, tamam atanacak yarın dediler. Gittik baro, baroyu arayın dediler. Bize bir numara verdiler. Aradık. Böyle bir istek olmadı dendi. Tekrar gittik. Bayan bizde bir de tartışıyor bilerek. Ben adliyede e, hiçbir tane e, savcı görmedim. Hiçbir tane e, hiçbir tane e, şöyle söyleyeyim hakim görmedim. Adliyede hiçbir şekilde adalet yok. Üç tane bayanın üstte, üç tane bayan altta e, onların kararıyla her şey yapılıyor. Bir tanesi de İranlı işlerinde. Bunlar bizim hakkımızda karar veriyorlar. Ben bu zamana kadar hiçbir şekilde ülkemde suç işlemedim. kırk beş yaşındayım. Kasım'da kırk beş yaşına giriyorum. Kasım'ın dokuzunda. Bu zamana kadar ben hiç ülkemde suç işlemedim. Bu saatten sonra niye işleyeyim? Eşime sal eşime saldırı oldu.
Askerliğini yapmışsın.
Askerliğimi de yaptım. Ülkeme hizmetimi de yaptım.
Adam bize, ülkemize bir faydası olmadı.
Temiz kağıdımı da verdim ben adliyeye. Ondan sonra e, askerlik belgesi de verdim adliyeye. Yalnız bizim yazdıklarımızı ben bakıyorum. Üst, üstteki diyorum ki evimizi kırıyor, bize zarar veriyor, eşime saldırıyor diyorum. Neye yazdıysak bir sürü dilekçeler yazdık. E, altıncı ayın beşinde eşime saldırı oldu. Karakola gittik, ifadeler verdik. Bütün yazdıklarımızı tekrar bize çevirmeye çalışıyorlar. Ve E-Devlet'e bakıyorum sadece işte avukat istedik, zorla aldık onu da bir beyefendi verdiler bize, seksen bir yaşında avukat verdiler. Şimdi E-Devlet'e açık bekliyor. İşte bizim e, şüpheli ve de müşteki olduğumuz yazıyor. Ya şimdi biz şunu söylüyoruz. Biz burada davacı, şikayetçi olan biziz, mağdur olan biziz. Ve bizi cami yönetimi de saldırdı bize. E, nasıl biz şüpheli olabiliyoruz? Müştekiyiz biz yani. Karşı tarafı da hem müşteki şüpheli göstermişler. Ya bu adam kalkmış, eşim çatıyı onarmaya gidiyor. Dün de bizim çatımıza çıktı. Ee, bugün ayın kaçı, pardon bakalım bir tarihine. Bugün ay dört Ekim iki bin yirmi dörtte bu çekimi yap- yapıyoruz biz. Daha şu an atmıyoruz ama atacağız. Biz şeyi bekliyoruz. E, E-Devlet'i bekliyoruz. Ne karar verilecek diye ama bu karar da veremiyorlar. Karşı tarafın avukatımızla görüştük. Dün eşim görüştü avukatımızla. Karşı tarafın hiçbir şeyini ben bulamıyorum diyor yani İranlı olduğu için. Yani diyor bunlar ne yapmışlar diyor. Sizin her şeyinizi buluyorum diyor. İşte sizin diyor adresiniz, her şeyiniz ortada diyor. Adamın diyor oturduğu yer bile belli değil diyor.
Adam yok bile diyor.
Şimdi adam yok bile diyor. Ya şimdi bu adamı biz adliye bana kağıt gönderiyor. elli bir bölü B'de oturduğunu söylüyor. Başka yerde yani burası kırk beş bölü B. Üstümde oturuyor da. O da kırk beş bölü A olması lazım tahminimce. Ama bu adam elli bir bölü B'de oturuyor gözüküyorken eşime sen buraya çıkamazsın. Benden izin alman gerekiyor. Bu ortak alan merdivende eşime saldırıda bulunuyor. Eşime diyor ki siz diyor kaçaksınız diyor. Siz diyor katilsiniz diyor. Antep, Antep, Antep'ten kaçak geldiniz buraya diyor. Kimliğini göster bana diyor. Senin kimlikleri var bende diyor. O tarafı göstermiyor. Ondan sonrasında orada konuşmalarını çekmiyor. Ondan sonrasında cep telefonuyla çekim yapıyor. Ondan sonrasında biz çekim yaparken de biz camın önüne mecbur kamera koymuştuk. Baktık evimize saldırılar oluyor. Ondan sonra ses olarak çekmiş bizim kameramız. Ondan sonrasında elinde zaten sesinden de belli oluyor. O olduğu belli oluyor zaten.
Görüntüsü var.
Ondan sonrasında da elinde telefondan çekerek kendi istediği yere göre tuzak kurmuşlar eşime. Eşim çatı zaten eşime ait, bize ait. Madem öyle evine gitmiş de hırsızlığa mı gitmiş, bilmem ne gitmiş. Madem öyleymiş de yukarıdakini niye kanıtlayamıyormuş?
Kanıtlasın.
Evinin oraya kadar, özel alanına kadar niye kanıtlayamıyormuş? Bir de adliye bayağı bir işbirliği içindeler, müftülük falan. Müftülük bayağı bir pislik çeviriyor burada, Karabük'te.
Çok kötü şeyler çeviriyorlar.
Ee, kö-, çok kötü şeyler yapıyorlar. Biz bunu söylemek istemiyoruz. Biz bunu halkımıza duyurmak istemiyoruz. Hani bu din adamları dersiniz ya, dinle hiç alakaları yok. Kusura bakmayın ama özür diliyorum ben. Ben hiçbir Müslümanın bunu yapacağına inanmıyorum. Müslüman olduklarına da inanmıyorum ben.
Onu
Çünkü adliyede, adliyede bayağı büyük pislikler dönüyor. Buradan adli, şeyden, müftülükten e, haber gidiyor adliyeye. Geçenlerde eşim e, müftülüğe gitti. Müftülükte konuşmaları oldu eşimin. Eşim hemen e, müftülükte hemen kapıdan girer girmez. Daha bu kadın her gün sizin yanınıza gelmiyor. Tanımıyorsunuz bile düzgün. Meğer bizi takip ediyorlarmış. Eşimi hemen tanıdılar. Eşime müftülükte de saldırmışlar. E, bizim elimizde bir sürü deliller vardır. Bu İranlılar bize saldırıyor. Ben şimdi halkıma diyorum ki, Türklere söylüyorum, gerçek Türklere, Türklüğe inananlara diyorum. Yani gerçekten Türk olanlara diyorum ben. Arkadaşlar bu ülke sizin.
Bak biz de gidersek sahip çıkalım.
Sahip çıkalım.
Bizleri bunlar kovmaya çalışıyorlar. Bizleri bir öldürmeye çalışıyorlar. Biz kaç sefer ölümden döndük burada. Gidecek yerimiz yok. Biz garibanları öldürmeye çalışıyorlar. Şimdi bizim durumumuz yok. Bu ülkede iş de yok. Ben hastayım zaten, çalışamıyorum. Eşimle Karabük'teyiz, kırsal kesimdeyiz, iş bulamıyor. Bizi buraya getirenler, e, bize söz veren, vaat eden, bir şeyler vaat eden insanlar oldu. Bizi daha kötü durumlardan getirip buraya attılar. Ankara'dan. Şunu da söyleyeyim, e, bizi buraya atan kişilerden bir tanesi de eski Keçiören'in belediye başkanı, neydi ismi?
Altınok.
Altınok. Altınok bizi getirdi buraya attırdı orada çalışanlarıyla. Sağ olsun bize çok çok iyi tekme attı bize sağ olsun. Şimdi biz partizan insan değiliz. Parti tutmuyoruz. Zamanı geldiği zaman bizden oy istiyorlar. İranlardan istemiyorlar. Şimdi şunu söylemek istiyoruz. Bu ülke bizim. Bu ülkenin adı Türkiye. Değil mi? Ne diyor o zaman? Türkler diyor o zaman. Burada bir e, İranlı demiyor. Burada bir Ermeni demiyor. Bir tane Rum devleti demiyor. Bir tane Yahudi devleti demiyor. Burada Türkiye Cumhuriyeti diyor, değil mi? Bize burada çok kötü saldırılar oluyor. Bize sahip çıkanımız yok. Biz e, Karabük Merkez, Yeni Mahalle, Zafer Sokak kırk beş bölü B'de iki odalı camide mahsur kaldık.
Hı hı.
Paramız yok, hiçbir yere gidemiyoruz. Devletimiz bize altı bin dört yüz lirayı layık görüyor. O da çocuğa layık görüyor. Sosyal ekonomik destek yardımı. Alın diyor, bununla yaşamaya çalışın diyor. Şimdi biz burayı tutarken buranın yönetimi bize dedi ki oturun burada dedi. Kimse sizi çıkaramaz dedi. İşte dedi burada dedi tamir edin dedi. Oturun burayı dedi. Burada dedi bak pazar da yakın dedi. Bilmem ne. iki bin yirmi iki yılında tutuldu. Yalnız bizim burada kontratımız var. Üzerimizdekinin kontratı yok. İkametgahı yok. Hiçbir şey yok. Kendi malıymış gibi. Cami yönetimiyle birlikte olmuş. Müftülükle birlikte olmuş. Adliyeyle birlikte olmuş. Polis karakoluyla da birlikte olmuş diyorum. Bildiğiniz tarikatlar diyorum. Hepsi. Bildiğiniz yani din adamları değiller ama onu da söyleyeyim size. Din adamı değiller. Din adamı olsa böyle saldırmaz. İnsana üzülürler değil mi? Yaptıklarından utanırlar. Çok kötü saldırılar yapıyorlar. Benim burada çocuğum var. Hatta caminin cemaatine kadar kışkırttılar, kapıma kadar. Evime saldırdılar. Karakol tutanak tuttu cami yönetimiyle ilgili. Normalde şu ana kadar tutuklanmaları gerekiyordu. Yani hiçbir tanesi de tutuklama olmadı. Adliye olayın üstünü kapattı. Sonra e, o davayı açmadı. C D'ler verdim, görüntüler verdim. İki tane. Bir tanesi bu İranlılarla ilgiliydi. İşte evimize yapılan saldırılar, işte tükürmeler, el hareketleri. Bu İranlı üzerindeki Halil Elşeyh Saleh denen şahısın işte eşime hakaret etmesi, işte küfürler etmesi, bir aynaya bak sen diyor. Bir sürü hakaretler ediyor. Yani ben de dışarıya çıkmışım da e, kapımın önünde eşime saldırıyorken çıkmışım da e, Ne oluyor burada, ne oluyor burada dediğimde işte ben çıktığımda benimki tehdit oluyormuş. Senin kafanı kırarım dediğim benim tehdit oluyormuş. Adam orada benim eşime saldırmış. İlk başta zaten ne diyorlar hani şöyle bir şey var.
Taciz ediyor.
İlk saldıran insanın suçlu olması gerekir. Bir de ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Eğer suçlu olsam zaten suçumu kabul ederim. Şimdi biz bu görüntüleri şunun için çekiyoruz. Ee, tabii kendimizi göstermiyoruz ama diğer videolarımız da var. Onlara bakabilirsiniz. Aynı kişiyim ben. Benim çünkü kafam çok titriyor. Kusura bakmayın. Kafamı göstermek istemiyorum size konuşurken. Hastayım çünkü bir şey yapamıyorum. Te- tedavi de olamıyorum. Doktor da yok ülkemizde. Kimin yanına gittiğimiz belli değil. Yani senin bir şeyin yok deyip gönderiyorlar bilerek. Kasten. Yani şöyle söylüyorum. Ülkemizde sahipsiz kaldık. Yavaş yavaş bizi öldürüp bitiriyorlar. Yok ediyorlar. Ya kaçıyorlar Türkler ülkeden. Ya da yavaş yavaş bir şekilde öldürülüyorlar yani. Bizi, bizi aynı çocuğum da ölümden döndü benim. İşte burada sobadan zehirlendi. Bir tane soba bacamız var. Burayı gösteriyorum. Diğer odada yok bakın. Öbür odada gösterdim değil mi baca? Burada yok bakın şöyle gösteriyorum. Bir od-, iki odalı bir evde oturuyoruz. Bir tane baca deliğimiz var bizim. Başka yok yani. Biz nerede yaşayacağız o zaman? Bizim barınma sorunumuz var. Devletimiz önce bizim barınma sorunlarımızı çözsün yani. Benim bir tane çocuğum var okuyan. Çok zeki bir çocuğum var. Çok başarılı bir çocuğum var. Şimdi çocuğuma sabıka, bana sabıka uydurup da çocuğumun geleceğini karartmaya çalışıyorlar. Benim çocuğum her dönem okul birincisi oluyor. doksan altı doksan yedi puan alıyor. Yani benim çocuğum başarısız gösterilecek adliye tarafından, müftülük tarafından, polis karakolu tarafından.
Resmen bizi aileyi yok etmeye çalışıyorlar. Evet.
Ondan sonra bize kırk beş yaşındayım. Adliyeye gitmişim. Bu zamana kadar hiç suç işlemediğime dair bütün de şeyleri, kanıtları göstermişim. Videolarda da gördüğünüz gibi olay anları da belli. Evimize saldırı olmuş. Önce eşime saldırmış İranlı üzerimizdeki Halil Şeyh Saadettin'in adı da ne olduğu belli değil.
Ailesi.
Adliyede bile avukatımız bakıyor. Onu sizin diyor her şeyiniz duruyor diyor. Yazdığınız bütün dilekçeleri okudum diyor. Ama onunla ilgili ben hiçbir şey bulamıyorum diyor bizim avukatımız. Yani bu adamı bayağı bir koruyor müftülük. Savcılık koruyor. Bunu da söyleyeyim size. Ee, adliye çalışanları koruyorlar. Şöyle söyleyeyim size. Ben
Tacize uğramış bir kadını savunmuyorlar. Ee, ve bir İranlıyı taciz, taciz yapan İranlıyı koruyorlar.
şimdi şöyle söyleyeyim.
Aha.
Benim başıma gelmez demeyin. Yarın sizin başınıza da gelebilir. Ben böyle olacağını bilmiyordum.
Haklısın.
Eğer ki adliyeye düşerseniz, Türkseniz bir şekilde sizi yok etmeye çalışıyorlar. Onu da söyleyeyim size. Suç uydurup, suç yakıştırıp sizi içeriye atmaya çalışıyorlar. üç aydır, dört aydır benim, benim bu olaylar var. Çözülemedi. Bilerek bir E-Devlet'te benim davamı açık gösteriyorlar. Hiç davanın yapılacağı tarih yok. Bir şey yok.
Şimdi üstümüzdeki uzlaştırmacıya diyor ki işte suçu üzerlerine alacaklar diyor. Zaten uzlaştırmacıyla ilgili de videoyu atacağız size. Suçu üzerimize alacakmışız biz. Caminin yönetimine özür dileyecekmişiz.
Evet.
Kamil Dağcı'dan, Mehmet Özcan'dan, Halil'den özür dileyecekmişiz. Bir de ca- caminin imamı vardı Orhan Bağ.
İmamda.
Bunlardan özür dileyecekmişiz. Efendim bakın biz burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. kırk beş yaşındayım. Geldim gidiyorum. Öleceğim yani. Bu ülke kimseye kalmaz. Bize yapılanlar doğru değil. Bu ülke işgalcilerin ülkesi değil. Bu ülke mültecilerin ülkesi değil. Bu ülkede hiçbir tane mülteci gelip de Türk vatandaşına saldıramaz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına saldıramaz. Ben bu ülkeye askerlik yaptım. Buraya gelenlerin hiçbir tanesi emek vermedi bu ülkeye. on üç yaşından beri çalışıyordum. Hastalandım. Amansız bir hastalığa yakalandım. Çaresini bulamadım. Yani şunu söylemek istiyorum. Bize sahip çıkılsın. Biz bunları hak etmiyoruz. Benim bir çocuğum var. Yani evi tekrar gösteriyorum. Yani bakın. Yani biz de burada oturmak istemiyoruz. Biz de burada keyif, keyif çatmıyoruz. Bizim de hoşumuza gitmiyor. Yalnız burada kötü şeyler oluyor. Burada biz şahit oluyoruz diye bizi istemiyor. Bir de burası cami. Camide oluyor bunlar. Biz bunları görüyoruz ve şahit oluyoruz diye bizi yok etmeye çalışıyorlar. Bu iki senedir zaten buraya oturduğumuzda ilk üç dört ay iyi gitti. Baktılar bizde orospuluk yok, namusluk, namussuzluk yok, şerefsizlik yok bizde. Şimdi İran'ın kadınları kullanıyorlar. Ben söylemek istemiyordum ama söyleyeyim hadi. Daha başka şeyler de var. Onları söylemek istemiyorum. Onları kullanıyorlar. Bazen müftülük çağırıyor canı çektiği zaman. İstiyor oraya istek yapıyor. Tamam mı? Bak gösteriyorum. Bak, bakın. Bunları biz yapmıyoruz. Bak üst kattan geliyor görüyorsunuz. Bunları yapmaya kimsenin kimseye hakkı yok. Bu ülkede biz de varız. Bu ülke bizim. Buraya geldik geleli biz bu cami diye biz burayı hep onarıyoruz. Yapıyoruz. Ama biz de yeter bir yere kadar yani biz de yorulduk. Bizim paramızı versinler o zaman ya. Biz otuz milyar istiyoruz ya. Bizim bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın yaklaştırayım size. Görüyorsunuz değil mi suyu? Bakın. Şunlar, şunlar hep sidik görüyor musunuz? Sarı sarı. Üstten kırıyorlar. Gece de ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gece de hiç durmuyorlar. Şu yanımıza girer gece müzik açıyorlar son ses. Sabaha kadar. Bizi çıkarmak için yapıyor. Hepsi birlik olmuşlar. Hepsi bize saldırıyorlar. İranlı için yapıyorlar bunu. Aynı soydan geliyorlar demek ki. Bizi soydaş olarak kabul etmiyor. Biz Türklüğe inanıyoruz. De- dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ben Türk'üm. Ben Türklüğe inanıyorum. İşte ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Türk'üm. Görüyorsunuz bir tane baca deliğimiz var ya. Benim bir tane çocuğum var. Ben kaç sefer çekim yaptım. Biz bu ülkenin vatandaşı olarak bunları hak etmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım.
Bir vatandaş olarak size sesleniyorum. Bizi bu ülkede görmek ve de istemiyorsanız, duymak istemiyorsanız bize bir ülkede kapı gösterin. Biz o ülkeye gidelim. O ülkede yaşayalım. Zaten bizler gitmek istiyoruz artık bu ülkeden. Çünkü bu ülkede ağzımda ne diş kaldı, ne bir şey kaldı, ne huzurum kaldı. Biz istemiyoruz, biz de yorulduk. Bakın ben burada iki odalı caminin evinde oturuyorum. Bana hiçbir şekilde sen, siz bizim devletimizsiniz. Siz bizim büyüğümüzsünüz. Bize sahip çıkmak istemiyorsunuz. Bizim yok olmamız bu ülkede çoğunun hoşuna gidiyor yani, bilmiyorum. Size duyuruyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Biz bunları hak etmiyoruz yani. Biz bunları hak etmiyoruz. Şu, şöyle bir yaşantıyı biz zaten hak etmiyoruz ama buraya da biz razıydık. Böyle yaşamaya da razıydık ama görüyorsunuz bizi rahat bırakmıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Rahat bırakmıyorlar Sayın Cumhurbaşkanı. Yoksa biz de böyle olsun istemiyorduk. Böyle yaşamak istemiyorduk. Şu parke çukur. Şuradan çukura giriyoruz bakın. Burası hamam böceği kaynıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bakın verdiğiniz altı bin dört yüz lira sosyal ekonomik destekten biz gidiyoruz. Her ay gidiyoruz. Böyle bakın. Şöyle çevireyim. Hamam böceği kaynıyor burası. Sürekli hamam böceği ilacı alıyoruz biz buraya. Benim burada bir çocuğum var. Yani bir tane çocuğum var. Bakın görüyorsunuz. Düğmelerini görüyorsunuz değil mi? Eski sistem. Bakın şu düğmeleri de biz aldık buraya. Sayın Cumhurbaşkanı. Bakın. Burası cami. Burayı yöneten şahıslar kendi ceplerine koyuyorlar paraları. Bir de utanmadan bize saldırıyorlar. Camiler vakıfların olmamalı bence. Camiler devletin himayesinde olmalı. Ve camide böyle nasıl diyeyim, madem bir yer kiraya veriliyor, bize kiraya verildi. Kontratımız var bizim elimizde. Süresiz kontratımız var bizim burada. on yıl oturma hakkımız var. on yılımız da olmadı bizim. O zaman ne yapacak buranın yönetimi? Bize para verecek o zaman. Zorla oturtturdular bizi zamanında. Gelin oturun yapın burayı dediler. Para harcattırdılar bizden iki sene boyunca. iki seneydi geçti hatta. Bize para harcattırdılar. Yani kira artışı da yok bizde dediler. Kira artışı da yaptık biz gene de bunlara. Niye biz bu saldırılara maruz kalıyoruz İranlılar tarafından? İranlılar bize saldırsınlar diye mi getirildiler bu ülkeye? Yani biz bunlara hak etmiyoruz yani. Onu demek istiyorum. Biz nereye gidelim? Nereye sığınalım yani? Nereye sığınacağız? Bizim gidecek bir yerimiz yok. Yani şu gördüğünüz televizyonu vatandaşlar verdi bize. Sayın Cumhurbaşkanım. Gösteriyorum. Şu buzdolabı da öyle. Şunlar şunlar gördüğünüz kanepeler belediyenin bize yardım ettiği paralardan alındı. Şu masada aynı öğrenci evinden geldi Sayın Cumhurbaşkanım. Hepsinin açıklamasını yapıyorum ben size. Gösteriyorum. Çamaşır makinesini görüyorsunuz değil mi? Öğrenci evinden geldi Sayın Cumhurbaşkanım. Yatağından tutun, şu dolabını görüyorsunuz, halılarını görüyorsunuz değil mi? Sehpayı da bir mağaza bağışladı bize Sayın Cumhurbaşkanım. Adımıza burada Yardım toplandı bizim. Para toplandı. Yalnız bizim adımıza para toplayan şahıslar da iki bin yirmi iki yılında mıydı? iki bin yirmi iki yılı mıydı? Pardon. iki bin, iki bin yirmi yılının Mart ayında Şenol Diktepe diye bir şahıs sizin akrabanızım diye Karabük, Karabük Derneği'nin başındayım diye işte bilmem ne diye bir e, e, WhatsApp grubu oluşturdu. Adımıza paralar topladı. Topladığı paralarla kayboldu ortada. Bizi yüzüncü yılda Karabük'te bir eve oturtturdu. Sonra tekmeyi vurdu bize. Emre diye bir arkadaşıyla beraber. Onu da açıklamasını yapayım. Yoksa biz çok kötü yerlerden geldik. Biz sokaklarda kalma, kalması gereken insanlar değiliz Sayın Cumhurbaşkanım. Biz bunları hak etmiyoruz. Biz, biz sokaklarda kalmamamız gerekiyor. Biz bu ülkenin vatandaşlarıyız. Yarın seçim olduğu zaman bizim kapılarımız çalınıyor. Bizden oy isteniyor. Ben şimdi sokakta kaldığım zaman otogara gelip de otogarda kalıp da benden mi oy istenecek? Ben onu merak ediyorum. Sayın siyasetçiler, size de sesleniyorum. Biz bu ülkenin vatandaşlarıyız. Biz bu şekilde yaşamayı hak etmiyoruz. İki odalı evde yaşıyorum.
Doldurdular mültecileri.
Biz bu böyle yerde yaşamayı hak etmiyoruz. Şu karşıya gösterdiğim evi görüyor musunuz? O da saldırıyor bana. Sayın Cumhurbaşkanım. İlyas Düzenliymiş adı. Heh. Bana neler söylüyorlar. Hiçbir şey yapmadığım halde. İki senedir sadece burada oturuyordum. Sessiz ve sakin. Biz bunu hak etmiyoruz. İki odalı ev burası. İki odalı evde oturuyoruz ve İranlı bize her şeyi yapabiliyor burada kendi ülkemizde.
Sabaha kadar ayağını vuruyor ya.
Sabaha kadar bizi de uyutmuyor. Çocuk da uyuyamıyor. Biz bunu hak etmiyoruz. Dün çatıma çıktı dün benim. Benim çatımdan çıktı. Ortak alan merdiven dediğimiz çatıma bastı. Kendi çatısına çıktı. Peki madem ortak alan değildi, niye bizim evimizin çatısına çıktı? Demek ki ortak alanmış değil mi? Bu kadar Sayın Cumhurbaşkanım. Daha çekim yapacağım.